Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle buradaki PlayStation'a benzer telefon ne, ne telefonu, bu PlayStation kablosuna benzeyen şeyi deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayara bağlamak için kanka abi sağ sol sağ sol. Ha şuradaki ne vur, şuradaki. Neyse. Sesini ben çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu bilgisayarda deneyeceğiz. Hadi güzel. Onu bu video bir, bir like alırsa. Bir like almıyor çünkü birçoğu uzun alanlar var ama birçoğu almıyor. Yani o kadar da çok. Hepsi alıyorlar da almayan çok da videolarım da var. Çömel çömel çömel. Durun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kumanda incelemeyeceğiz. Yok herhalde inceleyeceğimiz bir şey. Kanalda biraz bir şey olmuş. İşte arkadaşlar. Ne yapıyorum? Taktık bunu. Şimdi şuraya tak. Le Phoenix, Le Phoenix. Saldırın lan şu artık. Hadi görecek olur yahu. Alo telsiz telsiz. Lan bak işte konuşamam. Neyse bu sistem kulağımız çınlamıştır. Bu, bu sistem. Ben ne almışım?
İncelemeyecek arkadaşlar. Başka bir şey inceleyecek dedim. Arkadaşlar birazcık kötü çıkarıyor sesini telefon. Hmm, yani birazcık kötü çıkarıyor olabilir. Yani. Neyse inceleyelim, boş verelim. İncelememeyi. Arkadaşlar şimdi gelelim. Bunu televizyona mı? Yine arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Telefon. Lan lan lan. Televizyona takılabiliyorsun, Allah helal olsun. Oha, takılabiliyor. Takma gibi bir şey var. Lan bu televizyon Toshiba. Aa arkadaşlar doğru. Bu videomu dün attım. Videoda Cappuccino Assassino şarkısı dinleyeceğiz diyorduk. Ee, ama bu maalesef telefonumla yükleyemiyorum ekran kayıt programı. Tabi desteklemiyor çünkü. Şimdi kapı kapı Cappuccino Assassino dinleyeceğiz. Hmm. Kumanda nerede? Kumanda yok. Şuraya televizyonumuz arkadaşlar. Şu kamerayı şuraya koyayım, siz de görebilirsiniz o kadar. Lan niye Onur kırk altı koyuyor? Benim hesap arkadaşlar Onur kırk altı bir hesap var. Ferit'e de abone olun. En sevdiğim YouTuber'dan birisi. Size göre birazcık uzak gözükebilir. Çok güzel hareketler bunlar, izlemedik ki. Babamlar izlemişti. Lan kumanda içine gör. Birazcık havaya kalktı zannediyorum. Neden bunu kapatamıyor? Şimdi buraya yazarsak görüyor. Cappuccino Assassino bir saat. Bir, bir saatin birazcık yarımı video bitirmek. Uy, şu, şu, şunu Hiç sevmiyorum şu krokodilleri. Dinlemiş yazıyorum. Bakın arkadaşlar bu yeni çıkanı. Bunu al dinlemeliyim. Aha, en sevdiğim Sprite. Sprite çok severim arkadaşlar. Sprite'ı sevenler like bıraksın.
Gerber Organik
Az önce videoya başlamadan önce Sprite içtim.
doya doya çıkarsın.
Şu anda dolapta Sprite. Arkadaşlar arkanıza yaslanın, keyfinize bakın. Açacağım birazdan da ya. Reklam çok uzun sürüyor, kusura bakmayın. Ama siz yine de bekleyin, bu videoyu geçmeyin ne olur. Tamam mı? Ya Hristiyan kızları görmek istemem. Bakmayın. O yüzden kapatıyorum. Şu reklama. Ben izlemiştim. Bu buraya kadar izledim. Dinlemiştim. En sevdiğim karakter zaten. Aa, tamam. Ben sizin için zaten bu kapısını açıyorum. Ya yine mi reklam? Bıktım artık. En baştan başlatmadın mı?
iki yüz mağaza,
Kafayı yedi bizim televizyon arkadaşlar. Ye.
ve binlerce şükür.
Kafayı yedi. Ben sürekli dinliyorum bunu. Size göre biraz güzel. Arkadaşlar erken saat kaçta yaptık videoyu? Siz e, dinleye durun, ben annemin telefonundan bakacağım zaten. Tam saat yedi kırk altıda. altıda atacaktım. altıda kalktım. Ama altıda maalesef vaktim yoktu. Şarjı alıyordu telefon. Şu anda şarj yüzde yüz. Öyle çekiyor. Biz neden şarkı dinliyoruz? Boş verin.
Arkadaşlar bu arada televizyonda Netflix'te var. Zaten her televizyonda Netflix var. Kurban. Arkadaşlar ekran kayıt programı yükleyeceğim. Ama um, Microsoft hesabım maalesef amcamın üzerine. Bu eskiden amcamın telefonuydu. Be, sonra bana verdi. O yüzden yüklemek için ondan şifresini almadım ama amcam denize gitti. İşte. Çok yorgunum. Arkadaşlar video yirmi dakikalık olacak. Başım ağrıyor. Ah. Tam da merhaba. Ya arkadaşlar şu Ferit'teki sarhoştan nefret ediyorum ya. Bunu çok peki. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Diyor salak. Saçma sapan geliyor. Ferited bakın şu sarhoş çıldırdım artık. Her videosunda sarhoş sarhoş. Eski videolarında ne güzel yoktu. Ben beş yıl önce onu izlemeye başlamıştım. Yani ilk YouTuber kanalı açtığımda ilk abonesiydim ben. Herhalde herhalde ilk abonesiydim de. F'den başlayan bir kanal izledim. Sonra bir anda Ferit diye bir kanal çıktı beş yıl önce karşıma. Sonra tıkladım. Bir videosu vardı sadece. O da short. Yok, uzundu da short değildi.
Uzundu ama bir dakikalık videoydu. Video bir dakika. Yok, beş dakikaydı ya. Hesabını doğrulamamış o zaman. Birkaç, beş yıl önce YouTuber mı olmuştu bilmiyorum ama birçoğu videosunu, bazı videolarını beş yıl önce yazarak görelim canım. Mesela arkadaşlar, her neyse. Video yirmi dakika maalesef yapamam. Annem birazdan kalkar. O yüzden videoyu burada bitireyim. Ekranda sağ ve solda çıkan videolara tıklayın. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olsunuz burada. Hmm, kızarım bakın. Çok kızarım.